Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz Üç Güveysi adında üç kişilik bir YouTube kanalımız vardı. Bazı sebeplerden ötürü anlaşamadık ve tek başıma kanal kurma kararı aldım. Kendilerine öncelikle başarılar diliyorum bu yolda. Kendileri benim yirmi bir yıllık arkadaşım. Aramızda bir sorun, bir problem yok. Kendilerinin başarılı olmasını istiyorum. Eminim onlar da benim başarılı olmamı istiyor. Şimdi bu kanalda ne üreteceğiz arkadaşlar? Önce isterseniz onu sizlere anlatayım. Henüz abone olmayan arkadaşlar abone olursa çok memnun olurum. Mümkün mertebe her cuma akşam saat sekizde yeni video yüklemeye çalışacağım. Kanalımda paranormal hikayelerin anlatımı olacak. Böyle kamera karşısında size daha önce yaşanmış paranormal olayları hikayesini anlatacağım. Sizler de başınızdan geçen paranormal olayları bana D M yoluyla Instagram'da bildirirseniz başınızdan geçmiş olayları burada video şeklinde videoya çekerek anlatırım. Paranormal olayların yaşanmış olduğu yerleri gideceğim, sizlere göstereceğim. Daha önce de biliyorsunuz gitmiş olduğumuz gibi, e, yaşanan vakaları gideceğiz, kamerayla kayda alacağız, hep birlikte değerlendireceğiz. Bakalım gittiğimiz zaman başımıza paranormal olaylar gelecek mi? Gelme ihtimali çok yüksek çünkü gideceğim yerler daha önce paranormal sıkıntıların yaşandığı, paranormal vakaların olduğu yerler olduğu için gittiğimiz zaman başımıza bazı sıkıntılar gelmesi ve bunu da kameraya kaydedip sizlere aktarmamız kolay olacak diye düşünüyorum. Birlikte kocaman, büyük, çok güzel bir aile olacağımıza inanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her cuma akşam sekizde yeni videom yayında olacak. Hepinize çok teşekkür ediyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.